Merhaba arkadaşlar, bugün günlerden salı. İşten çıktık. Soğuk demeyelim. Yani haksızlık olur biraz mevsime. Ama ve lakin ısıran bir hava var. Şişli'den çıktık. Bugün Sultanbeyli'ye gideceğim. Evet, yani İstanbul'un diğer ucuna. Oraya gitmek nispeten tamam, okey. Bir de onun dönüşünde Avcılar'a dönmek var. Yani bugün böyle bir panoramik İstanbul turu atacağım diyebilirim. Ya da İstanbul dışı bir tur atacağım diyebilirim. Niye gideceğim? Tanıyan bilen bilir. İki kişilik motovlog kanalı var. YouTube'da, Instagram'da Orhan kardeşimiz. Ee, o böyle YouTube'da güzel şeyler kovalıyor, yapıyor, video çekiyor, bir şeyler yapıyor. Oraya davet etti beni. Gel dedi beraber bir video çekelim. İyi dedim, geleyim. Biraz böyle bir boşluğuma geldi. Hemen tamam dedim ama sonra kilometre aklıma geldi. <laughs> Şaka şaka. Biliyorum tabii Sultanbeyli'de oturduğunu da. Canı gönülden e, severek isteyerek geliyorum. Yolum uzun. O yüzden çok uzun da bir zaman sonra vlogu başlattım. Neden başlattım biliyor musunuz? Vallahi canım sıkılır diye yolda. Çok uzun yol çünkü hani kendi kendime nasıl geçer bilmiyorum bu yol. Dedim ki bari vlog açayım. Ee, sizle konuşayım, sizle sohbet edeyim. Belki dedim o şekilde yolu bitiririz bir şekilde. Bittiği kadar, bitmediğiyle ilgili yapacağım hiçbir şey yok. Hiçbir durum yok. Fırsat bu fırsat, e, uzun bir zaman sonra da e, bir vlog çekmiş olalım. Bu arada tabii siz bunu izlerken belki de e, bizim çektiğimiz video Orhan'ın kanalında yayınlanmış olur. Bilmiyorum, yayınlanmış da olabilir, yayınlanacak da olabilir. İzlemezseniz çok üzülürüm. Vallahi o kadar yol tepiyorum bak. otuz kilometre arabayla bir saat kırk iki dakika gösteriyor. Tabii ben motorlu olduğum için bir saat kırk iki dakika göstermese dahi bu trafikte ta Sultanbeyli. Ulan haritada baktım neresi diye. Köprüyü bir geçtin zaten, orada sıkıntı yok. Benim bildiğim bölümler hani böyle sınır falan çizdiğim Ataşehir falan var. Hani Ümraniye, Ümraniye falan geçiyorsun. Ümraniye falan geçtikten sonra bir de Ataşehir, Ataşehir falan da geçiyorsun. Yani Ataşehir benim için bir uç nokta falandı normalde. Orayı da geçiyorsun. Baya böyle hani buradan sonrası yok zaten. İstanbul'da harita kapanıyor. Öyle yolculuklu bir gün. Sizi de kendime muavin tuttum arkadaşlar. İstek dışı veya istem dahilinde olabilir. İsteklisiniz. Aa ben as bir bir ters girdim. Ulan buranın dönüşü var mı ya? Buradan girsem ileriden tekrar sağa dönüp sol, neyse deneyelim bakalım. Belki de oradan girseydim o an orada kaza yapacaktım. Ben hep kendimi böyle avutuyorum. Salaklıklarımı bir şekilde absorbe etmem gerekiyor. Ee, bu şekilde absorbe edebiliyorum yani bütün yaptığım salaklıkları. İşte bir şey kırarsın, nazar dersin, geçersin. Yanlış yola saparsın, yol uzar.
O an gitseydim kaza yapacaktım belki de dersin. Böyle böyle salaklıklarınızla mutlu olabilirsiniz arkadaşlar. Yapacak bir şey de yok yani. Hayat bu. Ha belki yol geçti diye kaza yapacağım. O da Allah... Neyse dur çarpmışım. Bitireceğiz ama böyle bitmez yol. Bu yanlışlıklarla bitmez. Bildiğimiz yollarda yanlışa sapıyoruz. Ya öyle olmaz dayı. Vallahi olmaz. Bak. Yani sapacaksa ben seni sokmazlık yaparım da. Bir de bak, bir de hala oraya girmeye çalışıyorsun ya. Hala girmeye. Ben şu kornayı kullanmayan adamım ya. Yolculuğumuz yaklaşık kırk beş elli dakika kadar sürecek diye tahmin ediyorum. Birinci pilotunuz ben Deniz. Kıvo Motovlog. Bizleri tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Birinci arzumuz ve hedefimiz sizleri sağ salim vlogun sonunu göstermek ve bu vlogu yayınlamak. Haydi gel, haydi gel içelim. Derdini al da gel, haydi gel içelim. Bu yoldan dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Trafiğe dayanamayıp stop edenler oldu. İstanbul girdap gülüm, öyle herkesi kaldırmaz. Aradan çıkan çiçekçilere, böcekçilere dikkat edin. Böcekçi çıkmaz gerçi bu aralardan. Tayland'da çıkar böcek möcek satanlar. Akrep makrep tezgahta. E, buradan anca çiçekçi çıkar. Şimdi arkadaşlar yani diyeceksiniz ki bunca zamandır neredesin? Neredeyim? Yani bir yerde değilim. Nerede olacağım? Çekmedim. Yani bahanelerin altına sığınmak istemiyorum. Keşke devam ettirebilseydim. Her hafta tıkır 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 videolar çekip atabilseydim ama insanoğlu böyle işte, yani robot değiliz ki. Belli dönemlerde video çekme isteği oluyor insanda. Bazı dönemlerde video çekme isteği olmuyor. Ay. Evet, köprüye geçtik arkadaşlar. Daha navigasyon açmadım. Sadece yola çıkarken baktım. bir saat kırk iki dakika yazdığı zaman da nereden gireceğim diye. Altunizade sapağından değildi. Bu sapaktan da değil. Bundan sonraki sapaktan gözüküyordu. Umarım yanlış değildir. Ümraniye Çekmeköy diyor gerçi ama. Ben anlamam arkadaşlar. Ben karşının taksisiyim. Galiba buradan gidiliyor. Bakayım, evet, Ankara falan diyor. Muhtemelen Ankara'ya daha yakın orası çünkü. Sabiha Gökçen diyor. Evet. Tamam tamam buradan. Ankara'yı görünce tamam dedim yani burası. Ulan nasıl siktir, yine karıştırdık ya. Bir yanlış safağa daha girme gibi bir lüksüm yok benim. Bak az daha kaçıyordum ya. Düz gitmem gerekiyor, düz. Düz gidip bir sonrakinden girmem gerekiyor. Sabiha Gökçen Ankara. Tamam. Acaba Sabiha Gökçen Ankara. Ankara mı daha önce geliyor yoksa Sultanbeyli? <laughs> Bunların hepsi Ankara'ya mı gidiyor acaba yoksa Sultanbeyli'ye mi gidiyor? Acaba Sultanbeyli'ye giderken Ankara'da mola veriyorlar. <laughs> Ay. Geçerken Ankara'da pavyona mı girsem acaba? Yok ya, işin şakası tabii. Ben şimdi buradan daha önce Ataşehir'e falan da gittim. Şimdi diyecekler yo ne alakası var Sultanbeyli'ye mi gidiliyor adam bir tek. Biliyorum Sultanbeyli'ye gidilmeden arkadaşlar. Espri yapıyorum. Yoksa Ankara'ya da gidiliyor. Söyledim bunu. Sultanbeyli'nin kendine özgü plakası var mı? Yoksa otuz dördü mü kullanıyor? otuz beşte İzmir. Bak değişik değişik plakalar gelmeye başladı. Bak kırk bir Kocaeli. Heh. As e, Kocaeli'ne mi bağlıydı lan yoksa Sultanbeyli? <laughs> on altı. Oğlum bir şey diyeceğim. Yalnız dalga geçiyor. Aa, Ankara. Ankara. Sultanbeyli mi Ankara mı dayı? <laughs> Ondan sonra dalga geçtim dalga geçti oluyor. Al işte adam Ankara'ya gidiyor. Adamın yolu benden daha kısa. <laughs> Vallahi sanki üç buçuk saattir yoldayım da hala üç buçuk saat yolum varmış gibi. Ya dalga geçmiyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın gerçekten. İşin esprisi yani. Yoksa ben de Bayrampaşa'da oturuyordum. Yani oradan Avcılar'a gittim falan. Avcılar da uzak biliyorsunuz. Yani Orhan da benle dalga geçebilir yani. İstanbul'un öbür ucu Tekirdağ'da oturuyorsun falan filan diye. Ama İstanbul kime göre neresi tabii o tartışılabilir. Nereden? Kocaeli üstünden. Kocaeli üstünden götürüyor arkadaşlar Sultanbeyli'ye. Daha hızlı bir rota oluştu deyip Kocaeli'den döndürüyormuş. Şu yol üstünde pişmaniye mişmaniye bir şey bulayım da pişmaniyeye götüreyim çocuklara ya. İstanbul'dan gel <laughs> İstanbul'dan geliyor sonuçta. <laughs> Kocaeli Ankara. Kocaeli Ankara. Önce Kocaeli, ondan sonra Ankara, ondan sonra Sultanbeyli. <laughs> Şimdi benim bir yerlerde navigasyon açmam lazım bu arada. Ataşehir'e yavaştan geçiyorum ve buradan sonrası bende yok. Yok yani buraya kadar vardı bende. Buradan sonrası bende yok. Çünkü keşfedilmemiş maplere doğru gidiyorum. Şimdi bunu tampon görevi gördürürsem eğer bunun önüne ama biraz da mesafeli şekilde yani şöyle dursam bence evet. Şu an koyup koyabileceğim en güvenli yer olabilir. Oha, hala on iki kilometre var. Sabiha Gökçen Havalimanı Ankara. Ankara'ya geçmemişiz daha. Ücretli yola mı yaklaştım? Orhan nerede oturuyorsun Orhan? Aha, otoyoldaki ilk servis alanı yirmi kilometre diyor. Vallahi gişelerden geçtik. Ortalama hız tespiti. Sanki hızlı gidebiliyor insanlar. Oğlum gerçekten dinlenme tesisi var yol üzerinde. Ben şaka yapmıştım. Vallahi yorulduk ya. Eyvallah, kolay gelsin.
Adettendir oğlum. Şehirler arası yolculukta pişmaniye alınır yani. Bursa, İzmir, Ankara, Kocaeli, Osman Gazi, Sabiha Gökçen, SULTANBEYLİ. <laughs> Abi hiç bu kadar eğlenmemiştim. Az kaldı. Ha gayret koçum. Ha gayret aslanım. Bitireceksin. Sen asıl dönüşü düşün. Geçmiş olsun hepimiz arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürlerimi sunuyorum öncelikle. Videomuz daha bitmedi. Adamlar yan çantalarla man çantalarla geliyor. İstanbul'dan geliyor muhtemelen. Sen misin o? Hırsız gibi gelen sen misin? <laughs> Tamam, tam hırsız gibi geliyorsunuz yemin ediyorum ya.
Sen bizi bir de trafikte gör.
Lan kırmızıda kaldım. <laughs> Oğlum yeşil yanmıyor. Adamlar beklemek de haklıymış yalnız, yanmıyor. Yandı. Kusura bakmayın, üç dakikadır bekliyorum. İstanbul'dan geliyorum ya. Pişmaniye aldım size.
Kanka o şey değil mi ya?
Dinlenme tesisine girdim.
Ya salak. Kızım işte.
Nightmares creep while you and me repeat this bittersweet heat.